Hatırlarsanız en son oyunumuzda çarpışma kontrollerini yapmıştık ve de oyuncunun kutuları ittirebilmesini sağlamıştık. Ama bizim bu ittirme mekaniklerimizde bir sorun var. Normalde Sokoban oyunda böyle iki kutu yan yana geldiğinde biz bu kutuları ittiremeyiz. Ama bizim oyunumuzda şöyle oluyor. Ben bunu ittirmeye çalıştığımda bunun içine giriyor ve de bu üçünü iç içe sokmuş oluyoruz. Bu bölümde bu hatayı çözeceğiz ve de bizim levels.json dosyasını düzenleyeceğiz. Levelleri hafızada tuttuğumuz levels.json dosyasını düzenleyip birkaç tane daha level ekleyeceğiz oyuna. İsterseniz öncelikle bir hatamızı çözelim. Hatamız kutu klasından kaynaklanıyor. Kutu klasının hareket et fonksiyonunda. Şimdi biz burada kutunun hareketinin mümkünatını sadece duvarlara bakarak kontrol etmiştik. Ama kutulara da bakmalıyız. Böyle bir tane for döngüsü, for each döngüsü yapacağım. For kutu in kutular. Kutular bizim kutu nesnelerimizi tuttuğumuz diziydi. Şimdi eğer kutu nokta x eşittir self nokta x ve kutu nokta y eşittir self nokta y ise, yani o kutuyla konumlarımız kesişiyorsa hareket mümkün mü? False olacak. Şu an bu yazdığımız kodda küçük bir hata var. İsterseniz göstereyim. Hatanın ne olduğunu göstererek söylemem daha iyi olur. Şimdi kutuyu hareket ettiremiyorum. Gördüğünüz gibi. Tuşa basıyorum ama hareket etmiyor. Sebebi şu. Ben tüm kutular dizisinde dolaşıyorum ya burada for each döngüsünde. Şunu kapatabiliriz. Şunu açalım, tamam. Bu for each döngüsünde ben tüm kutuları dolaşıyorum. Ama bu kutular dizisinde benim kendi nesnem de var. Yani bu kontrolü yapan nesnenin kendisi de bu dizide olduğu için kendisiyle çakışıyor konumları ve de konumu kendisiyle çakıştığı için direkt burada false döndürüyor. O yüzden şuraya böyle bir ifade de yapmalıyız. Eğer kutu self değilse, yani o kontrol ettiğimiz kutu biz değilsek bu sefer konum kontrolünü yapabilir. Şimdi çalıştırdığımızda sorun çözülmüş olacaktır. Hareket ettirebiliyorum. İkisi yan yana geldiğinde hareket etmiyor. Böyle hareket etmiyor. Üçlü hareket etmiyor. Hatta Tetris'teki o T harfini yapmış olduk. Şimdi isterseniz butonlarımızı artık ekleyelim.
Bu butonları yerleştireceğimiz yer pencereyi oluşturduğumuz yer. Hemen buraya butonlar diye yorumu ekledim. Ve de şu an 3 tane butonumuz olacak. Birisi önceki levele gidecek, sonraki levele gidecek. Bir de leveli yeniden başlatacak. Bir de ortaya bir tane label koyup o label'da da hangi levelde olduğumuzu yazabiliriz. Şimdi btn önceki level eşittir buton. Bu buton class'ı bize yukarıda pencereyi çizmek için import etmiş olduğumuz tkinter modülünden geliyor. Şimdi nerede yazıyorduk? Tamam, burada. Yeni bir tane buton nesnesi oluşturacağız. Bu butonun üzerinde yazacak yazı string olarak yazıyoruz. Önceki seviye. Ondan sonra bu butonun arka plan rengini başta kırmızı yapalım. Ondan sonra fontunu şöyle yapalım. Arial tipinde olacak ve de 16 punto iyidir sanki. Ya da şöyle yapsak daha iyi olacak. Daha güzel bir arayüz fontu var. Segoe UI 12 punto olsun. Bunun genişliği, width'i 14, yüksekliği de 2 ve de command ekleyeceğiz. Command'da önceki seviye. Bu command tuşa butona tıklandığında çalışacak fonksiyon. Birazdan bu fonksiyonların hepsini halledeceğiz. Ondan sonra bir tane daha buton ekleyelim. Bu da sonraki seviye butonu. Ama bunu eklemeden önce bu butonu bir yer belirlemeliyiz. Btn önceki level nokta place. Bu bir fonksiyon. Direkt değer atanmıyor. X'te 5, Y'de 800, 583. Nasıl bir tane 3 fazla koymuşum. Ve de burada şunu kapatmayacağız. Tamam. Ama bir şey fark ettiyseniz bizim penceremizin boyutlarıyla bu aynı değil. O yüzden biz burada değişkenlerimizi birazcık değiştireceğiz. Daha doğrusu sabitlerimizi. Şimdi pencerenin genişliği aynı kalacak ama yüksekliğini 648 yapacağız. Ondan sonra adım uzunluğumuz aynı kalacak ama iki tane farklı sabit ekleyeceğiz. Bu da tuval genişliği. Hop, E yazamadım. Tuval genişliğimiz 576 olarak kalacak. Bunu kopyalayayım hatta. Tuvalin yüksekliği de 576 olacak.
Yani ne yapmış olduk? Bizim oyunumuzun döndüğü tuvalin boyutu aynı kalırken penceremizi birazcık büyütüp alta butonlar için yer açmış olduk. İsterseniz bir başlatmadan önce ama şunu şöyle bir yorum alalım. Çünkü buradaki metodu daha eklemedik. Şimdi bir çalıştıralım. Ama çalıştırsak bir şey değişmeyecek. Çünkü biz burada bir hata yaptık. Hatamız pencere oluştururken pencere genişliği, pencere yüksekliğini veriyoruz. Tamam. Ama burada tuvali oluştururken hop, burası tuval, büyük yazalım. Şunu silelim. Bu da tuval yüksekliği. Şimdi çalıştırırsak tamamen sorunsuz bir şekilde her şeyimiz ekrana çizilmiş olacak ve de burada butonlar için de yer açmış olduk. Şimdi sıra geldi butonlarımızı yerleştirmeye. Burayı kapatalım. Bunları yorumdan çıkartalım. Metotlarını sonra ekleriz. Ondan sonra bir sonraki butonumuz btn, o btn sonraki level. Bu da buton. Text sonraki seviye. Bunun arka planı yeşil olsun. Green. Fontu yine aynı olabilir. Hop, şurada Segoe UI 12 punto. Bunu da width ve height'ı aynı olacak. Width 14, height 2. Command ise bu butona tıklandığında çalışacak fonksiyon ise sonraki seviye. Hemen bu butonumuzu da konumlandıralım. Hop. Btn sonraki level nokta place x'te 5, x'te 5 olmaz. X'te 145, 45, Y'de ise yine aynı 8, 583, 853 diyorum az daha. Şimdi bir de bölümü yeniden başlatma butonunu da ekleyelim. Bunun adını da btn yeniden baslat. Bu da bir buton. Ondan sonra bunu da text'e seviyeyi yeniden başlat. Arka planını bunun sarı yapıyorum.
Sarı yellow oldu. Ondan sonra fontunu da yine aynı yapalım. Hop. Segoe UI 12 punto. Bu şeyden çıkalım ve de bu virgülü silelim. Ondan sonra bunu width'i 18, height'ımız ise yine aynı 2, command ise yeniden başlat. Bakalım şimdi çalıştırsak hata verecek çünkü commandları daha eklemedik. Şimdi bunu da bir konumlandıralım. Bu btn, o yanlış yere yazdım. Btn yeniden başlat nokta place x'te 397, hop, y'de ise 583'e yerleştirelim. Yani iki butonun arasında soldaki butondan bir sonra olacak. Yani hatta yok, en sağda olacak. Evet, yeniden başlatma butonu en sağda olacak. Şimdi isterseniz bir bu fonksiyonları şey yapalım, tanımlayalım. Fonksiyonları nerede tanımlayalım? Fonksiyonları burada tanımlayalım. Bazı oyun metodları. Şimdi ilk metodumuz neydi? Bakalım. Önceki seviye. Hemen tanımlayalım. Önceki seviye. Ve de burada level yükle fonksiyonumuz vardı hatırlarsanız. Bu level yüklede bir tane kaçıncı leveli yükleyeceksek diye hangi leveli yükleyeceksek onu parametre olarak alıyordu. Ama önceki leveli yüklemeden önce bir tane kontrol yapmamız gerek. Sebebi şu: eğer birinci leveldeysek bir önceki leveli yükleyemeyiz. Çünkü bir önceki level diye bir şey yoktur. Bunda eğer level büyüktür 2 ise buraya da kaçıncı leveldeysek onun bir eksiğini yüklesin. Ve de en sonunda burada level değişkenini otomatik olarak atıyordu hatırlıyorsanız. Buradaki level değişkenini. Şimdi önceki seviyeyi yaptık.
Sonraki seviye eğer level isterseniz bir levels.json dosyasına bakalım kaç levelimiz var ama biz buraya çoklu level eklemedik. İsterseniz birden fazla level ekleyelim bir. Ben şuradan kopyalayayım. Hop, kopyaladım. Yapıştırdım ve de kaydettim. Bakalım şimdi kaç level var? 6 tane level varmış. Bu arada ben bu levels.json dosyasını açıklamaya bir tane link koyup sizle paylaşırım. Yani indirmek, hepsini böyle yazmak gerçekten insanı bu seriden soğutabilir. O yüzden ben bunu bir yere yükler, size link olarak paylaşırım. Oradan indirirsiniz. Şimdi sonraki leveli yükleyeceksek bizim son levelimiz neydi? 6. levelde. Hop, level 5 var. Level 6 var. Eğer level 6'daysak sonraki leveli yükleyemeyiz. O yüzden burada da eğer level küçüktür 6 ise burada da level yükle level artı 1. Ondan sonra bu diğer metodumuzun adına bir bakalım. Yeniden başlat. Yeniden başlat. Yeniden başlatma metodunda da level yükle bulunduğumuz leveli yüklesin. Şimdi bir çalıştıralım. Bakalım sonuç çalışacak mı? Yalnız bu kırmızı çok olmadı. Ben önceki oyunda bunları renk kodlarıyla, hexadesimal renk kodlarıyla yazmıştım. İsterseniz bunu o renk kodlarıyla yazalım. Aynısını yazalım. Çünkü kırmızı gerçekten çok kuvvetli bir kırmızı. Onları ben hemen bir bakayım. Önceki levelin arka planı FF7 F59'muş. Ondan sonra sonraki level butonunun arka planı 4D FF 3E'ymiş. Hop, buraya DD yazmışız ama bu FF. Ondan sonra yeniden başlatmayı da F2 FF 59. Şimdi çalıştıralım.
Ve de evet, butonlarımız şu an gerçekten daha güzel görünüyor. Sonraki seviye dediğimde evet, sonraki seviyeyi yüklüyor. Ama şöyle bir sorun var. Bizim tuvalimizdekiler silinmiyor, üzerine ekleniyor. O yüzden biz şöyle render metodumuza gidip bir bu sorunu çözmeye çalışalım. Şimdi nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Render'ı şöyle değil, render'ı buraya yazmayalım. Bunu level yükleye yazalım. Böyle yeni bir level yüklendiğinde hemen render edilmiş olur. Render dedim. Şimdi çalıştıralım bakalım sorunumuz çözülmüş mü? Bana çözüldü gibi geliyor. Sonraki seviye dediğimde yok. Kutu yerleştirme yerlerini şu an silmiyor ve de kutuları da silmiyor. Ben bir bakayım bunu nasıl çözeriz. Bunu şöyle çözebiliriz. Sorunumuz tam şurada, dosyaları kullanarak oyun nesnelerini oluşturup dizilerimizi atıyoruz ya. Ama bu dizilerin üstüne ekliyor. Yani biz dizimizi tamamen bir boşaltmalıyız. Ondan sonra üstüne eklemeliyiz. O yüzden burada dosyayı açmadan önce burada katman 1, katman 1'imiz boş dizi olacak. Katman 2 boş dizi olacak. Hatta şöyle kopyalayalım. Boş dizi olacakları. Kutu konumları boş dizi. Kutu yerleştirme yerleri, kutu yerleştirme konumları boş dizi. Hop bakalım, oyuncu konumu oyuncu. Oyuncu konumu boş dizi ve de hop bir dakika, biz oyuncu konumunu artık tutmuyorduk herhalde. Bakalım. Yukarı bakalım. Yok. Oyuncu. Evet, oyuncu tutuyorduk. Oyuncu konumunu artık tutmuyorduk. O yüzden şuradan oyuncu konumunu silebiliriz. Ve de oyuncu konumumuz bunu şey yapıp oyuncumuzu none yapabiliriz. Hatta şöyle yapalım. Direkt şöyle yapalım. Level'i almayacağız. Level dışındaki her şeyi alıyoruz ama. Ve de buraya kopyalayalım. Keşke bunu daha önce yapsaymışım. Üşenmeden yazdım. Şimdi bir kontrol edelim. Oldu mu? Bana oldu gibi geliyor ama bu sefer daha büyük bir sorunumuz var. Bunlar hiç çizilmedi.
Bakalım hepsi global mi? Level, katman 1, katman 2. Kutu konumları değil de kutu konumlarını zaten kullanmıyoruz. Kutu konumları diye bir şey tutmuyoruz zaten. Hatta ya da neyse. Ona birazdan bakalım. O tarz gereksiz değişkenleri birazdan bakalım. Şimdi bizim o kutular neden çizilmemiş olabilir? Arkadaşlar sebebi şu. Buraya kutuları da global değişken olarak ayarlamalıyız. Ve de şu kutu konumları gerçekten gereksiz. Hatta şuraya kutu konumları nerede? Burada kutu konumlarını o değişkene atıyormuşuz. Bunu oyunda başka hiçbir yerde kullanmıyoruz. Şimdi başlatalım. Evet, kutularımız ittirilebiliyor ama kutu yerleştirme yerlerimiz gelmedi. Şimdi onu da global değişken olarak ayarlamamız gerekiyor. Evet, bir sonraki leveli sorunsuz yükledik ama göründüğü gibi kutu yerleştirme yerlerimiz gelmedi. Şu an 6 levelimizde bir tek sorunla yüklenebiliyor. Şimdi o sorunu da hemen çözelim. Hop. Kutu yerleştirme yerleri. Hatta bakalım bir şu kutu yerleştirme konumlarını nerede kullanıyoruz? Dosya verisinden okuyoruz. Ne gerek var? Kutu yerleştirme konumları. Başka hiçbir yerde kullanmıyoruz. Evet. Biraz daha ineyim. Yok. Şimdi onu da silebiliriz. Çünkü gereksiz değişken tanımlamaya gerek yok. Kutu yerleştirme konumları. Kutu yerleştirme konumları ve de kutu yerleştirme konumları. Evet, buraya kutu yerleştirme yerlerini global olarak eklemiştik ve de kutu yerleştirme yerlerimiz geldi. Şu an böyle hareket edebiliyoruz. Bir sonraki levele geçebiliyoruz. Hatta şunu birazcık böyle bozayım. Seviyeyi yeniden başlat dediğimde bir sorun. Şimdi bu sorun ne? Keşke terminali kapatmasaydım. Oyunu tekrar başlatayım. Yeniden başlat dediğimde evet, callback fonksiyonda bir hata yapmışım. Bakalım. Hemen bu fonksiyonu çalıştırdığımız yere bir bakalım. Yukarıdaydı. Yukarı çıktık ve de yeniden başlattı. Bunu bir tekrar kopyalayalım. Herhalde adını doğrudan yazmadık. Yapıştırdım.
Evet. Hatamız şu. Buraya level yükle yazmışız. Buraya level yazacağız. Yani metodu metodun içinde çağıracağız ve de bu bir sonsuz döngüye girecek. Evet. Hop. Şey yaptım. Yeniden başlat dediğimde evet. Aynı leveli tekrardan yüklüyor. Sonraki seviyelere geçelim. Mesela böyle gittik. Yeniden başlatıyor. Evet, şu an leveller arasında geçişimizde bir sorun yok. Ben bu levels.json dosyasını aynen dediğim gibi şeye atacağım. Yani bir yere atıp sizinle paylaşacağım. Ama bunlarda bir sorun olmuş. Dördüncü kutu o. Tamam, ilginç sorunlar var. Bir dakika, nasıl oldu? Buraya geldim. Render edilmedi. Bunu for döngüsüyle falan mı yaptık yoksa? Render'a bakalım. Hop. Daha da aşağıda. Bu kadar aşağıda değilmiş. Tamam. Bakalım bakalım. Oyuncu nokta render, kutular render. İlginç. Okuduğumuz yerde bir hata mı var? Yoksa create append kutu elementin x'i. Burada da bir hata görünmüyor. Belki burada bir hatamız olabilir. 4, 4. İlginç. Neyse, buna bir sonraki bölümde bakarız. Bu bölüm zaten yeterince uzun oldu. Tekrar oyunu bir çalıştırayım. Hop, terminali kapat, tekrar çalıştır. Bu bölümde neler yapmış olduk? Bu bölümde penceremizi, oyunumuzun arayüzünü birazcık değiştirmiş olduk. Bu 3 tane buton ekledik ve de böyle kutularımızı ittirebiliyorduk zaten. Tamam, kutuları ittirmeyi bu bölümde yapmadık. Neyse, böyle leveller arasında sorunsuz bir şekilde geçiş yapabiliyoruz. Kutularla ilgili şu an ufak bir hatamız var. Ben o hataya bakarım. Böyle levelimizi yeniden başlatabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Evet, bu bölüm bence güzel bir bölümdü. Bir tane hata çözdük. Yeni şeyler ekledik. Arayüzümüzü güncelledik falan. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman.